Peki hocam, kardiyak sebeplerin, yani kalple ilgili sebeplerin çok önemli olduğunu söylediniz. Peki o zaman bu göğüs ağrısına kalp, kalple ilgili sebeplerden göğüs ağrısına eşlik eden başka bir şey var mı? Yani bu göğüs ağrısının e, bir tanımı var mı kalp hastalığıyla birlikte olduğu zaman?
Tabii, yani şöyle diyelim, eee, göğüs ağrısını, yani daha doğrusu şöyle diyelim, aileler genel olarak kalp hastalığından bağımsız olarak söyleyelim bunu. Eee, çocuk göğsüm ağrıyor dediği zaman, kalp hastalığını da daha sonra söyleriz belki, ne zaman önemsesinler?
Heh, ne zaman?
Yani bunu belki, eee, şey yapabiliriz. Ne zaman? Çünkü çocuklarda bu dediğim gibi çok sık rastlanan bir yakınma, bu psikolojik bile olabilir diyoruz, diğer nedenlerle olabilir ve genellikle de çok kronik bir seyir izler. Yani eğer önemli bir göğüs ağrısı çok ciddi değilse, eee, mesela üç aydır dört aydır göğsü ağrıyordur ya da altı aydır ağrıyordur. Demek ki süre çok önemli. Eğer bir çocuk son yirmi dört kırk sekiz saat içinde benim göğsüm ağrıyor demeye başladıysa, yani bu çok yeni olduysa bunu önemsemek gerekiyor. Yani böyle bir göğüs ağrısını dikkate almak gerekiyor. Sebebi ne olursa olsun. İkincisi, çocuğun o sırada ateşi varsa, ateşli bir çocuk göğsüm ağrıyor diyorsa onu önemsemek gerekiyor. Üçüncüsü, genç bir çocuk ya da spor yapan ya da okula giden çocuk spor sırasında ya da efor sırasında benim göğsüm ağrıyor diyorsa bunu da önemsemek lazım. Yani sporla olan göğüs ağrılarını ya da eforla, illa spor değil, efor, merdiven çıkarken ağrıyor diyor ya da arkadaşına arkasından koşarken ağrıyor diyor, onu da önemsemek lazım. Bir de birlikte olan bazı şikayetleri de çok önemsemek lazım. Mesela göğüs ağrısı sırasında çocukta bir mesela spor yaparken özellikle bir fenalaşır gibi olma, renginde bir solukluk olması ya da o sırada bir çarpıntısının olması ya da bayılır gibi hissetmesi ve hatta bayılması. Yani zaten bayılma artı göğüs ağrısı, bu ikisi birlikteyse bunun artık önemli olmama diye bir, bu şikayeti dikkate almama diye bir lüks olamaz. Mutlaka böyle bir şikayet varsa mutlaka doktora müracaat etmek gerekir.